Selam, merhabalar. Ben Serpil Demirci. Bu videoda sizlere Merkür Kova transitini anlatıyor olacağım. 2 Ocak sabah saatlerinde, sabah 10.09'da Merkür Kova burcunda transitine başlayacak. Bu dönemde sıra dışı fikirler, düşünceler aktif olup iletişimlerimiz güçlenir. Objektif bir bakış açısına sahip oluruz. Teknik, teknolojik, elektronik, basın, yayın gibi konulara ilgi duyarız, merak ederiz, yeni keşiflere, icatlara meraklı oluruz. Sıra dışı tuhaf olaylar, aykırılıklar gündeme gelebilir. Sosyal alan, sosyal medya, haklar, özgürlükler gündeme gelebilir. Akıl, zeka, mantığı öne çıkaran gündemler, icatlar, keşifler olabilir. Görülerimiz, ön sezilerimiz Jüpiter'in de Balık burcunda transit etmesiyle birlikte daha güçlü olur. Sezgilerimize bu dönemde güvenmeliyiz. Sıra dışı tuhaf durumlar gündeme gelebilir. Orijinallikler, sahte mi, <laughs> orijinal mi, bu tür durumlar gündemde olabilir. Gelecekle ilgili planlar, projeler, sıra dışı fikirler gündeme gelir. Bu konularda ticari alanlar öne çıkar. Yani bu konuların ticaretini yapan işte firmalar, kurumlar ön plana gelir. Astroloji, astronomi, uzayı ilgilendiren konular gündemde olur. Fakat 14 Ocak 2022'de Merkür Retro'ya girecek. Ve anlattığım konularda başlangıçlar, bir anlaşmalar, bir projeniz varsa, bir iş, ticari alanda başlangıç yapmak istiyorsanız, böyle kararlarınız varsa Merkür Retro'ya giriyor. Bunu değerlendirmeniz lazım. Anlaşmalar, sözleşmeler, kontratlar için Merkür Retrosu uygun bir dönem değildir. Burada iyi düşünmek lazım. Merkür 5 Şubat 2022'de Oğlak Burcu'na gerileyerek yaptığı retrosunu bitirip tekrar Kova Burcu'na 15 Şubat'ta giriş yapacak. Planlarınızı bu tarihe göre yapmanız daha doğru olacaktır. İlla işte ben söz verdim, anlaşma yaptım, işte bu duruma başlamam lazım, bunu yapmam lazım Diyorsanız da yapılabilir, yapılabilir. Fakat yapacağınız sözleşme, anlaşma her neyse 10 kere kontrol etmenizde fayda var. Çünkü daha sonradan yaptığınız anlaşma, sözleşme, giriştiğiniz iş her neyse orada memnun kalmayabilirsiniz. Sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Bunun için çok iyi kontrol ederek başlamanız lazım. Merkür Kova'ya kontrol dışı alandan 12. evden giriş yapıyor. Haritayı açtığımızda geri plana attığınız, ertelediğiniz durumlarınız varsa girdiği açılar sebebiyle destekleyen ve harekete geçiren etkiler aktif. Bu yönden iyi. Bir de Merkür 14 Ocak tarihinde tam da durağan olduğu konuma gelmişken Uranüs'le sert bir açısı var. Bu sert açı Satürn'le de Merkür kavuşumu var. 3 derece uzaklıktalar. Burada ticari alan, iş çalışma, mesleki alan, ilişkiler, ortaklıklar, anlaşmalar, sözleşmeler de anlaşmazlıklar, fikir ayrılıkları, aykırı görüşler, aykırı fikirler söz konusu olabilir. Diğer bir etki ise elektrik, elektronik, sosyal alan, para piyasaları, yatırımlarla ilgili ani gelişen durumlar olabilir. Yani sert gündemler verebilir. Ulaşımda, trafikte dikkatli olmalısınız. Her türlü iletişimde dikkatli olmalısınız. Yani hepimiz dikkatli olmalıyız. Burada sert bir enerji olduğu için yani ani iniş çıkışlar, agresif durumlar söz konusu olabilir. Sosyal alanda elektrik, elektronik, dijital dünya, sosyal ağlarda engeller, gecikmeler, arızalar gündeme gelebilir. Ani ve hızlı gelişen hava olayları, toprakla ilgili sertlikler olabilir. Dikkatli olmak lazım. Bugün biraz sert. Merkür Uranüs'ün bir alt oktavı gibi olduğu için hız demektir. Uranüs de elektrikli bir enerji zaten. Tuhaf, sıra dışı. Ne yapacağı belli olmayan. Ona göre bütün astrologların verdiği tarihleri dikkate almanız önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Merkür Kova transiti size ve sevdiklerinize güzellikler getirsin inşallah. Sevgiler. Esen kalın, hoşça kalın. Gökyüzü mola vermez.